Karkamış Antik Kent'te 4 yıl önce yapılan kaz çalışmasında üzerinde gülücük emojisi bulunan 3700 yıllık su matarası bulundu. Orta Tunç çağına ait olan ve pişmiş topraktan yapılan tek kuplu matara Gaziantep Arkeoloji Müzesi'nde bir ayda yaklaşık 10 bin kişi tarafından ziyaret edildi. Evet, bahsettiğiniz eser Gülümseme emojili eserimiz, tek kuplu bir şerbet matarası. Bu eser aslında 2017 yılında Karkamış Antik Kenti kazılarında çıkıyor. şu an İtalyan kazı başkanımız Profesör Doktor Nicol Market tarafından yürütülen bir kazı çalışması 2017 yılı buluntularından eser restorasyona girdikten sonra biz bu eseri Geçtiğimiz hafta itibariyle de şu an için bulunduğu vitrin içerisinde geçici sergilenmeyle Karkamış Salonu'nda sergiliyoruz. Eserimiz Orta Tunç Çağı dediğimiz M.Ö. 1700 yılına tarihlendirdiğimiz Orta Tunç Çağı'na ait bir eser. Günümüzden yaklaşık 3700 yıl önce ve biz bu esere de 3700 yıllık gülümseme diyoruz. Aslında sosyal medyadan çok olumlu tepkiler geldi. Biz bunu ilk sosyal medya üzerinden paylaştığımız zaman yapılmış olan yorumlardan olsun takip ettiğimiz sayfalarda insanlardan çok hayretle karşıladığı, şaşkınlık ifadesinin olduğu ve mutluluk verici ifadelerin verilmiş olduğu bir eser olduğunu çünkü çok ilgi çekti bu eser. Günümüzde zaten biliyorsunuz 7'den 70'e günlük yaşamımızın içerisinde bu emojiler. Hemen hemen her mecrada, sosyal medyada, her yerde kullanıyoruz. O dönemde de işte o gün ki şartlarda bu pişmiş toprak eser üzerinde yapılan bu emoji ile bezeme yani bize bugün e, gülümseme emojisiyle ilgili 3700 yıl önce de insanların aslında bir günlük yaşamında buna benzer bir şeylerin olduğu kullandığını e, ifade etti ve özellikle bunu sergilemeye başladığımız andan beri de şunu gördük. Biz e, Gaziantep Arkeoloji Müzesi'nde ziyaretçi yoğunluğunun olduğunu. Bu eseri şu an için vitrinde, teşhirde görmeleri onlar da çok mutlu etti. Kendilerini şanslı hissettiklerini söylediler. Bundan sonra da tüm ziyaretçilerimizi, tüm müze seveleri Gaziantep Arkeoloji Müzesi'nde diğer eserlerimizde olduğu gibi gülümseme emojili eserimizi de görmeye bekliyoruz. Yani yaklaşık bir ay önce bu emojilerin ilgili sergileme çalışmalarına başladık. Ortalama da 10 bine yakın bir ziyaretçinin geldiğini gördük istatistiklerimizde de. Tabi burada 18 yaş altı, 65 yaş üstü dediğimiz bir ziyaretçi kitlemiz de var. Yerli ve yabancı bu rakamı gördük. Bu rakam da çok önemli bir rakam. Gaziantep Halk aslında bu Karkamış Salonu'nda özellikle Ocak ayında açmış olduğumuz bu geçici sergilenmenin Karkamış Salonu'ndaki hem Anadolu Milletler Müzesi'nden getirmiş olduğumuz ve şu an sergilemede olan özellikle hieroglif tarzı eserler, e, rölyaf parçaları ve en sonda krater ve e, gülümseme emojili eserimizin e, müzeye e, bir renk kattığını, ziyaretçilerin özellikle sosyal medyalarda bu tarz buna benzer ziyaretçilerimizin özellikle ilk zaman Aa, işte Twitter'da görmüştük, işte sosyal medyada görmüştük bu eser deyip şaşkınlık ifadeleriyle e, çok kez şahit olduk. E, bu da bizi çok mutlu etti. Vardı. Biz aslında ailemle e, Gap turuna çıktık kendi aracımızda. Bu emoji'yi görmemiz çok enteresan oldu, çok güzel oldu. Gerçekten çok eski çağlardan aslında bu e, şeklin belirlenmiş olması bizim topraklarımızdan çıkmış olması da çok güzel. Güdük'te daha önce karşılaşmadım. Şimdi karşılaştım. Hatta Twitter'da falan da gör, sosyal medyada da görmüştüm. Şimdi denk gelmiş olmam da çok güzel oldu. Antep'e gidelim, aman yemek yiyelim, bilmem ne yapalım falan. Cık, tamam, yemek her yerde inir de asıl değerlerimiz bunlar. Konuşmalarda olsun kızgınlığımızı sevincimizi hep emoji'lerle belirtiyoruz. <laughs>